Benim adım Cengiz Dağlı. on bir yıldır bu okulda görev yapmaktayım. Evet. O gün ben buradaydım. İşte şu hemen e, oturuyordum burada. Halil Hocam şu merdivenden indi. Buraya geldi. Selam verdi. Selam verdikten sonra bir iki dakika sonra bana dedi ki hastaneye bırakabilir misin diye sordu. Ben de tabii hocam dedim. Beraber gittik. Arabasının anahtarını verdi. Hayırdır hocam dedim, neyiniz var, bir şey mi var dedim. Bir sıkıntınız mı var dedim. Ya dedi, ben dedi bir hastayım. Bir hastalığın ismini söyledi. Onun dedi iki tane hapını aldıydım dedi. O da dedi biraz etki yaptı zannedersem dedi. Böylelikle e, gittik ama giderken ben aracı kullanırken böyle of dedi. Hayırdır hocam, bir şey mi var, kalbin mi ağrıyor dedim. Ya dedi bu sol tarafımda dedi hafiften bir uyuşma oldu dedi. Öylelikle şeye vardık, acile vardık, indirdik. Ondan ötesi zaten doktorlar müdahale etti. Evet, o süreç bu şekilde devam etti.
Tarih öğretmenimizi kaybettik. Hiç beklemiyorduk açıkçası. Mekan cennet olsun. Cidden çok değer verdiğimiz bir öğretmenimizdi. Son dersinde bir e, sakinliğini görmüştük açıkçası. Ama hani hiç böyle bir şey düşünmemiştik. Acımız çok derin. Tekrardan başımız sağ olsun.
Ben Mehmet Akif Ersoy Anadolu Lisesi öğrencisi Elif Naz, on birinci sınıfım. Öğretmenler Günü'nde öğretmenimizi kaybettik. Bu da çok tesadüf bence, Allah tarafından olan bir şey. Yani çok şaşırdık, şok olduk. Beklemiyordum açıkçası. Yani bir anda oldu. Çok seviyordum da hocamızı. Yani çok sempatikti. Derslerini çok sakin anlatırdı. Gayet de anlardım yani. Çok güzel anlatıyordu. Son dersimizde yani sınıfa geldi, çok yorgun ve halsiz bir şeydi. Hani çok fazla konuşmadı. Yüzü böyle beyaz, bembeyaz olmuştu. Hani sanki belli gibiydi ama biz fark etmedik onu. Bir anda oldu. Çok üzüldük yani. Dersimize, dersimiz onaydı. Tam onayken işte o kalp krizi geçirdi. Ee, o an gitti. Bir daha dersimize girmedi zaten.
Ee, özellikle e, taziye dilekleriniz için teşekkür ederiz. Çok üzgünüz. Yani en mutlu olmamız e, gerektiği günde hayatımızın en hüzünlü gününü yaşadık. Yani çok değişik bir duygu. Öğretmenlerimize aldığımız çiçekleri bile dağıtamadık. Ee, bir de tabii sadece meslektaşlıktan ziyade benim e, çocukluktan gelen otuz kırk yıllık bir dostluğumuz vardı Halil İbrahim hocamız. Bir de kalp krizi geçirmeden önce bir on dakika önce ben ısrarla bir hastaneye git, kalbine bir baktır dememden sonra kalp krizi geçirmesi bizi ziyadesiyle üzdü. Yani Allah'tan rahmet diliyorum, yakınlarına başsağlığı diliyorum. İbrahim hocamı yani tüm eğitim camiası çok severdi. Kendisiyle barışık, etrafıyla dostane, şakacı da bir insandı. Muhabbeti çok iyiydi. Öğrencileri çok severdi. Öğrenciler onu severdi. Yani yirmi dokuzuncu senesi bitti, otuz meslekte otuzuncu senesini çalışıyordu. Emeklisi geçmişti, emekliye ayrılmıyordu kendisi. Yani daha da e, çalışacak durumdaydı. Sağlık durumu, fiziki durumu, yaş durumu çok iyiydi. Ani oldu, çok ani oldu. Biz de beklemiyorduk.
Birkaç kelime.
وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء.